Almanya Dışişleri Bakanı Johann Wadephul, ülkesinin NATO'da öncü bir rol üstlenmesi gerektiğini belirterek, savunma harcamalarının artırılmaması halinde Almanya ve Avrupa'nın güvenliğinin tehlikeye gireceği uyarısında bulundu. Spiegel dergisine verdiği röportajda konuşan Wadephul, Almanya örnek olmalı, liderlik etmeye hazır olmalıyız diyerek, bu yaklaşımın hem Almanya'nın hem de NATO ittifakının güvenliği için gerekli olduğunu vurguladı. Bakan Wadephul, güvenlik konularının kamuoyunda daha açık ve net tartışılması gerektiğini belirtti. Almanya'nın savunma kapasitesinin güçlendirilmesi gerektiğini vurgulayan Wadephul, vatandaşlara açıkça söylemeliyiz ki, savunmamıza yönelik büyük bir yatırım programı olmadan Almanya ve Avrupa gelecekte güvende olmayacak dedi. Orduya daha fazla personel alınması ve sivil savunmanın güçlendirilmesi gerektiğini ifade eden Wadephul, dönüm noktasının ikinci aşaması başlıyor diyerek yeni bir güvenlik politikası dönemine girildiğini işaret etti. Wadephul, NATO ülkelerinin savunma harcamalarını gayri safi yurt içi hasılanın %5'ine çıkarma konusunda anlaşmaya varabileceğine inandığını dile getirdi. 24-25 Haziran tarihlerinde Hollanda'nın Lahey kentinde düzenlenecek NATO zirvesinde bu konu liderler tarafından ele alınacak. NATO'nun mevcut savunma harcama hedefi %2 seviyesinde bulunuyor. Ancak yeni hedef için tüm üyelerin oy birliği gerekiyor.